Merhabalar, ben Burak.
Merhabalar, ben de Cansel.
Bana Bir Proje Yap serisinin bu hafta ikincisini yapıyoruz. Geçen hafta birincisini yapmıştık. Bana Bir Proje Yap serisi neydi? Bence bunu Cansel Hoca bize açıklar.
Tabii açıklayalım. Bugün malzemeler sanki gözüme az geldi. Ha, bilgisayarımız yok.
Bana da az. Olur. Kod.
Olur. Birazdan bilgisayarımız da gelir.
Bilgisayarsız kodlama. <laughs>
Aa evet, bugün bilgisayarsız kodlama yapalım.
Tabii oldu canım.
Olabilir.
<laughs>
Arduino'da. <laughs> Şöyle önce malzemelerimizi açıklayalım. Bir adet kutumuz vardı biliyorsunuz ki. Folyomuz var, streç filmimiz var, bantlarımız ve piritimiz var, renkli kalemlerimiz var, A4 kağıdımız var ama yok. <laughs> Makasımız var ve falçatamız vardı. Bu malzemeler bizim tasarım yapmamız için gerekli malzemelerdi. Bir de asıl ürünümüz için yapmamız gereken malzemeler neler? Onlar da burada. Arduino setimizin içinde. Peki burada nasıl bir sistem uyguluyorduk? Şöyle oluyordu. Ben iki tane ürün veriyorum Burak Hoca'ya. Bu hafta kurban Burak Hoca ve ürünü ondan bekleyeceğiz çıkarmasını. O da eğer isterse tabii iki tane ürün seçme hakkına sahip. Seçtikten sonra 4 ürünle birlikte ortaya bir proje çıkarmış olacak. Arduino'da da kesin olarak verilen malzemelerimiz vardı. Onlar nelerdi?
Sabit ürünlerimiz var. Bu ürünler dışarısında teknik sabit ürünlerimiz var. Onlar neler?
Bir tane Arduino'muz, breadboard'umuz. Küçük de olabilir dilerseniz breadboard. Biz şu an büyük kullanıyoruz ama. Bir adet USB kablomuz Arduino'yu bilgisayara bağlamak için ve alabildiğiniz kadar jumper kablonuz.
<laughs> Hepsini kullanmayacağız büyük bir ihtimalle de.
<laughs> İhtiyacınız olabiliyor. Biz fazlasıyla almış olduk. Şimdi gelelim benim seçmiş olduğum ürünlere.
Hadi bakalım.
Bir adet LCD ve bir adet ondan çok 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 daha küçük olan buton. Dıdıs dıs dıs. Burak Hocam,
Buton ve LCD ile.
hazır mısın ürünlerle?
Evet. Ya şunu da hatırlatalım eğer böyle yeni izleyenler olursa. Yani bu tarz ürünleri biz daha önceden belirlemiyoruz. Yani biz belirlesek de, yani ben belirlersem Cansu Hoca'ya söylemiyorum. Cansu Hoca belirlerse bana söylemiyor. Anlık bir proje <laughs> çıkarmam gerekiyor.
Daha önce konuşmadığımız, şu an burada belirleyip burada yapmaya çalıştığımız bir proje evresi oluyor.
Evet.
Bunda hani anlık üretebileceğiniz şeyler olabilir belki. Onlara örnek olsun diye sizlerle paylaşıyoruz.
Bir de bu proje serisini başlatırken biz şöyle düşündük.
Önceden böyle daha temel seviye ürünler, basit seviye ürünlerle başlayalım. Sonra yavaş yavaş daha ileri seviye konularda bu ürünlerin içerisine dahil olacak. Çünkü yeni öğrenenler var, Arduino yeni öğrenenler var, proje yapmak isteyenler var. Siz de hatta bu tarz ürünlerle ben şu ürünü yapardım, şöyle bir şey yapardım kısmında isterseniz yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. O zaman ben bu ürünlerle ne yapacağım konusunu...
O zaman sana biraz düşünme süresi bırakıyorum.
<laughs>
Sonrasında ürün tasarlama kısmına geçiyoruz.
Tamam. Peki o zaman. Şimdi elimde bir tane LCD var, bir tane de buton var. Açıkçası birbirinden çok <laughs> alakasız <laughs> ürünler.
Estağfurullah, ne demek?
<laughs> Hani ne yapabilirim diye düşündüm. Ben normalde böyle şey yapmayı çok seviyorum. İşte oyun tasarımlarını yapmayı çok seviyorum. Cansel Hoca butonu verdiğinde aklıma ilk gelen şey şöyle bir şey oldu. İşte rastgele bir sayı üretip buton sayısı kadar bastırıp o sayıyı yakalayıp puan kazanma oyunu gibi bir şey yaptırabilirim diye düşündüm. Ya da işte butona basınca sensör verilerini okuyup LCD ekranına yazdırmak gibi bir şey düşündüm. Belki evde kullanılacak bir şey olabilir diye. Bir de şey düşünüyorum aslında bugünlere de birazcık daha şey olsun diye, uygun olsun diye. Biliyorsunuz işte günde 20 kere elimizi yıkayın, işte 10 kere elimizi yıkayın diye bir şeyler söyleniyor. Acaba böyle bir şey mi yapsam diye düşündüm. Bir tane böyle lavabonun işte giriş kısmında bir tane sayaç olsa da elimizi yıkadıkça bassak böyle ve el yıkama sayısını arttırsak ya da çocuklar için yapsak bunu, işte annelerimiz işte el yıkamamızı beğendiyse bir tane arttırsa, beğense.
<laughs> Bassak mı?
Bir de alt tarafa şey yazsam, bugünkü işte kalan el yıkama sayınız gibi bir şey yazdırsam ve gün içerisinde kaç kere eli yıkamamız gerektiğini buradan görsek. Güzel oldu, beğendim şu an.
Bütün anneler bence şu an aşağıya like'ı bıraktı diye düşünüyorum.
<laughs> Valla güzel oldu. Fakat bunun için tabii doğru sayaç var. El yıkama sayımızı arttırabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok ama bir de azaltma olabilir. İşte anneler belki beğenmediler. El yıkama sayısını azaltmak isteyebilir. Ben bir tane daha buton alacağım.
Buton kullanabilirsiniz tabii.
O yüzden ikinci ürün olarak iki ürün alma hakkım vardı. Ben sadece bir ürün alacağım. O da buton olmuş olacak. İki tane butonum var. Güzel oldu proje, sevdim.
Evet, ben de sevdim.
<laughs> Ama güzel oldu. Bayağı da ihtiyaç olan bir şey bence şu an. Tabii bunun için bilgisayara ihtiyacım olacak.
Evet, ben de sana bilgisayarını ve A4 kağıtlarını veriyorum.
<laughs> Senden rica. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii <laughs> sonsuz süre diyorum ben ama.
Ve süreni başlatıyorum. <laughs>
<laughs> Tabii biz bazı yerleri hızlandırıyoruz falan. İyi oluyor. Şimdi öncelikle bugünkü kutumuz da Robotistan kutusu. Ürünlerimizi sipariş ettiğimiz yerlerin kutuları. Dediğimiz gibi atmıyoruz, kullanıyoruz. Beğendiğimiz de bir yer. Ürün alırken bayağı güvendiğimiz yerlerden bir tanesi, bir günde falan geliyor. Bugün Robotistan kutusunu kullanacağım. Bugün tabii işlem yaparken ben önce bir kutumu kaplayacağım. Yine. <laughs> Anam sığmadı.
Diğer türlü dön. Evet, işte bu.
<laughs> Tamam, peki böyle yapayım o zaman.
Tek tek yapabiliriz hocam, evet.
Şöyle.
Daha güzel bir tasarım yapabilirsiniz bence. Ben üzerine böyle bir beyaz kağıtla kapattım. Daha temiz görünsün diye. Belki sonrasında boyarız. Bilmiyorum. Boyayıcı olabilirim.
Boyayıcı olabilirsiniz evet hocam.
Temiz çalışabilmek adına şunları geri dönüşüme gitmek üzere şuraya koyuyorum. Evet, kutum açılabildiği için zaten şimdi keseceğim. Ben şöyle bir tasarım yapmak istiyorum. Önde LCD olsun. Arkada breadboard'umu kullanacağım. Yani butonlarım çok küçük olduğu için kutumu delip kutunun üzerine koyamayacağım bu butonları. Daha büyük butonlar var. Cansel Hoca onlardan vermiş olsa onları kullanırdım. Bu küçük butonları direkt breadboard'un üzerine koyacağım. Şöyle yapacağım. Bu bir tanesi el yıkama sayımızı arttıran buton. Bir tanesi de şöyle bizim el yıkama sayımızı beğenmediyse annemiz onu azaltmak için kullanacağım buton olmuş olacak. Şimdi buton kullanırken direnç kullanmam gerekiyor. Yani dirençli yapacağım ben. Dirençsiz de kullanabilirdim. Ben şöyle direnç kullanarak yapayım. Farklı bağlantılar güzel oluyor. Butonu birden farklı şekilde bağlayabiliriz. Evet, ben iki tane buton direnci alarak önce dirençlerimi şöyle yerleştiriyorum. Evet, şöyle dirençlerimi taktım. Şimdi şunun sabit kalması için tabi bunun kabloları olacak. Bu kabloları şöyle arkadan geçireceğim. Buton kablolarını arkadan geçirmem lazım. Çünkü çok önümde yer kaplasın istemiyorum. Birazcık da kablo kablo görünebilir bu arada kutunun üstü. Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Endüstriyel tasarım ürünü yapmıyoruz sonuçta.
Evet, tasarım kısmı tamamen size ait zaten. Bizimkiler burada birazcık daha hem elektronik tasarımın nasıl yapıldığını göstermek hem de gerçekten bu ürünlerin bağlantısını göstermek, kodunu yazmak.
Şöyle erkek erkek kablolarımı biraz ayıracağım. Biraz lazım bana. Evet, şöyle. Bir buton için 3 tane gerekiyor. 4 bacaklı butonda sadece 2 tanesini kullanıyorum. O yüzden ben kırmızı renklerimi 5 volt çıkışları için kullanacağım. Şöyle. Şimdi LCD'm butonum, iki tane butonum 5 volt kullanıyor. Yani toplamda 3 tane 5 volt çıkışına ihtiyacım var. Ama Arduino'nun üzerinde bir tane 5 volt çıkışı var. Bu yüzden 5 voltu da buradaki 5 voltu da çoğaltmam gerekiyor. Bunu da breadboard'dan çoğaltacağım. Şu sarı renkli kablom da benim çoğaltma renk kablom olacak. Arduino'nun üzerinde 3 tane GND çıkışı olduğu için GND çıkışlarımı çoğaltmak istemiyorum. Direkt kullanacağım. Öylelikle. Sadece 5 voltu çoğaltmış olmam yeterli. Şimdi butonumun 5 voltunu taktım. Çoğaltma 5 voltumu taktım. Bunları şuradan şöyle bir alan açıp göndereceğim.
Evet, şurası benim artık kablo alanım olmuş oldu. Kablolarımın geçişlerini şöyle yapacağım. Oradan geçireceğim. LCD'm burada duracak. Breadboard'um da burada duracak. Artık breadboard'umu sabitlemem lazım. Bunun altında normalde etiketi var. Fakat bu etiketi buraya yapıştırırsam tekrardan bu breadboard'u kullanmam çok zor olur. Bu yüzden biz geçici projeler yaptığımız için ben bir tane elektrik bandıyla bunu buraya sabitleyeceğim. Sabitlerken de böyle bantı ters çevirmeli. Şöyle göstereyim. Bu yöntem zaten bence bilinen bir yöntem. Şöyle bantı ters çevirip yapıştırıp
Çift taraflı bant haline getiriyoruz galiba.
çift taraflı bant haline getirip yapıştırabiliriz. Bence tuttu. Gayet şöyle bakalım. Gayet güzel oldu. Şimdi tabii LCD'min de çıkışları var. Biz I2C modülünü kullanıyoruz LCD'lerde. Normalde LCD'nin burada çok fazla pini var. Böyle bir modül kullanarak biz 4'e düşürüyoruz bacakları. Bu bacaklar da GND 5 volt, SDA ve SCL bacakları. O zaten Arduino'ya direkt bağlantı yapılan bacaklar. Şimdi LCD'mi de kesip buraya yapıştıracağım. Evet, LCD'mi de koymak için şöyle bir alan yarattım. Şöyle pıt oturtacağım içine. Bakalım becerebilmiş miyim pıt oturtma işini. Şöyle. Vallahi becermişim. <laughs> Çok beceremem normalde.
Gayet olmuş görünüyor.
Evet. Arka taraftan bantla bir destek alacağım. Yapıştırmam lazım. Evet. Şöyle arka taraftan yapmış oldum. Ön taraftan da LCD'm gördüğünüz gibi gayet sabit bir şekilde görünüyor. Şimdi biraz kablolu olabilir. Çok önemli değil. Görüntüler. Önemli olan çalışma mantığı. Ve sarı kablom da benim ne kablomdu? Çoğaltma kablomdu. Evet, şimdi çoğaltma kablomu da yaptım. Şimdi geldim GND kablolarımı göndereceğim. Evet, şimdi 5 volt kablolarımı kenara ayırdım. Bunları çoğaltmaya kullanacağım. GND kablolarımı gönderdim. Şimdi ise dijital pin bacaklarımı gönderiyorum. Benim proje rengarenk olacak. Evet, bence oldu.
Süper.
Şöyle bunları da şöyle bir yaparsam.
Bitti. Şimdi Arduino kısmına geçeceğim. Aynı zamanda LCD'nin bağlantılarını yapacağım. Evet, bu 5 volt kablomu da şu tarafa aldım. Şöyle birazcık daha mini estetik dursun diye. Çok estetik durmasa da. Evet, şimdi geldik Arduino bağlantılarımızı yapmaya. Şimdi buton birimdeki dijital pinim, şöyle bir not alacağım. Mavi kabloyu 2 numaraya takacağım. Sarı kabloyu da 4'e takacağım. Pardon, 3'e takacağım. Şurada bir tane tek başına sarı kablom var. O benim çoğaltma kablomdu. Bunu 5 volta takacağım. Diğer kabloları da GND'ye takacağım. Notlarımı aldığıma göre hemen bağlantısını yapayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi taktım. Şimdi LCD'lerimi takacağım. LCD için de hemen şuradan. Normalde bu bizim kullanmış olduğumuz jumper kabloların daha da küçükleri var, minikleri var. Bir sonraki projelerde bence onları da kullanalım Cansu Hocam. Daha böyle temiz görünür.
Evet, hem efektif kullanırız hem kablo kalabalıklığı olmamış olur.
Evet, şu an bu kablo kalabalıklığı. İşte yavaş yavaş hepsini göreceğiz.
Orada kırmızılardan böyle bir kalp oluşmuş gibi.
Ne? Onu bilerek o tarafa aldım. Öyle görünsün diye. Şimdi LCD'nin bağlantılarını yapacağım. İç kısım böyle.
İçerideki hazineyi de verelim.
<laughs> İçerideki hazine. Şöyle. Tabii Arduino kod yazarken kullanacağım kablomu da şöyle takıyorum. Bunu şöyle kenardan çıkartabilirim. Bu kutuların en güzel özelliği bu oluyor bence. Şöyle alttan görünmez bir proje olmuş oldu. Evet, şimdi tüm bağlantılarımı yaptığıma göre kodlarımı yazma kısmına geçebilirim. Evet, şimdi artık kodlama kısmına geçiyorum. Kablomu taktım. LCD'me zaten şöyle bir ışık geldi. Şimdi başlayabilirim. LCD'yi ters takmışım bu arada. Çok da sorun değil. Ha yok, ters takmamışım ya. Bu taraftan yapacaktım. Doğru. Şimdi geçiyorum kodlama kısmına. Kodlama kısmında önce butonlarımı tanımlayacağım. Ben int buton pin dedim. Buton pinlerimi 2'ye takmıştım. Int buton pin 2 dedim. Bunu da 3'e takmıştım. Benim kullanacağım iki tane buton değerleri olacak. Bunlar buton value 1 ve hatta şuna da buton 1 diyeyim. Buton value 1, bir de int buton value 2 değerlerim olacak. Şimdi LCD kullanacağım için ve I2C modülünü kullanacağım için ben daha öncesinden bunun kütüphanesini eklemiştim. Kütüphaneye eklerken yukarıdan Sketch ve Include Library deyip ekleyebiliyorsunuz. Ben otomatikman buradan seçip Kütüphaneme ekledim. Yine bu dokümanları da kodun altına koyacağız. Bu yapmış olduğumuz videonun altına koyacağız. Aynı zamanda şeyin çalışabilmesi için, LCD'nin çalışabilmesi için Wire kütüphanesinin olmuş olması gerekiyor. Bunlar haberleşmeyi sağlayan kütüphanelerimiz. Şimdi gelelim LCD butonlarımızı tanımlama işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi geldik nesne tanımlama işlemine. Nesne tanımlama işlemi de aynen değişkenler gibi kütüphanenin ismini direkt alıyorum. Buna bir isim vereceğim. Benimkinin adı MyLCD olsun. Bunu tanımlarken bizden şöyle bir şey istiyor. Bir adresleme değeri var. 0x27 ve kullanmış olduğunuz LCD'nin boyutunu istiyor. Bizim LCD'mizin boyutu 16'ya 2 olduğu için ben 16,2 yazıp böyle kodumu tamamlıyorum. 16,2 bu arada, 22 değil tabii ki. Şimdi LCD kısmımı da tanımlama işlemini gerçekleştirdim. Bundan sonra LCD ile ilgili çağırma işlemi yaptığımda MyLCD diyeceğim. Ctrl T'ye basarak kodlarımı bir toparlıyorum ve geldim Setup kısmına. Setup kısmında önce butonlarımın pinini ayarlayacağım. Buton pin 1 kısmını input yapıyorum. Dışarıdan veri aldığım her şeyi input olarak tanımlıyorum. Bunu kopyalayacağım. Yapıştıracağım. Buton pin 2 dedim. Bu da input olacak. LCD'm için de mylcd.init ile LCD'mi tanımlama işlemini yapıyorum. Aynı zamanda mylcd.backlight ile da kullanmış olduğum LCD'nin arka ışığını yakıyorum. Şimdi buton tanımlamalarımı yaptım. Çok güzel. Şimdi geliyorum artık buton değerlerimi okumaya. Buton değerlerimi nasıl okuyorum? Buton value 1 diyorum. Eşittir. Bu dijital bir ürün olduğu için dijital bir okuma yapacağım. Buton pin 1'den bir okuma yaptım. Sonra buton value 2 dedim. Digital read dedim. Buton pin 2 kısmımı da 2 değerimi de okudum. Şimdi benim bir numaralı butonuma bastığımda bir değer arttırmam lazım. Bir değer vermem lazım. Bu yüzden de yukarı bir tane count diye bir değişken atıyorum. Adına count dedim. Başlangıç değerini isterseniz 0 yapalım. Şimdi bir numaralı butona basıldığı zaman ne yapacaktı? Count değerimi 1 arttıracaktı. 2 numaralı butonuma bastığımda ise count değerimi birer azaltacaktı. Ne yapacağım? Öncelikle if diyorum.
Buton value 1 eşit eşit high'sa ya da 1 ise de diyebilirsiniz buna. Şimdi buton value'ma basıldığı zaman ne yapacaktı? Count'u 1 arttıracaktı. Count'u 1 arttırmak için kullanmış olduğumuz birden fazla yöntem var. Bunu count artı artı yapabilirsiniz. Count artı eşittir 1 yapabilirsiniz. Ya da count eşittir count artı 1 yapabilirsiniz. Siz hangisini isterseniz. Ben çok fazla değer arttırmasın diye de alta delay 500 gibi bir değer verdim. Şimdi geldim. Şu kodumu kopyalıyorum. Bir sonraki kısım buna uygun yazmak istiyorum. Bunu da else if dedim. Şimdi buton value 2'ye basıldığında ne olacak? Bu sefer de count değerimi birer azaltmam gerekiyor. Count değerini bir azaltmak için de bu artı yazdığım yere eksi yazıyorum. Şimdi şuraya yorum olarak ekleyeceğim. Yorum eklemek için iki tane slash kullanıyoruz. Arttırma işlemi için count artı artı ya da count artı eşittir 1 kullanıyorsunuz. Aynı şekilde eksiltmek için de şunu kopyalayacağım. Count eksi eksi, bu birer birer azaltmak için kullanmış olduğumuz bir şey. Ya da count eksi eşittir 1 kodlarını kullanabilirsiniz. Şimdi geldim ekrana count değerimi yazmaya. Nasıl yazıyorum? LCD'de öncelikle cursor belirlemem lazım. Yani hangi noktaya değer yazacağımı söylemem lazım. Bunun için önce sütun değerini, sonra da satır değerini yazmam lazım. Yazarken mylcd nokta set cursor diyorum. Parantez içerisinde önce sütun değerimi yazıyorum. Ben sütun bu kısma ne yazayım? Hocam.
Yıkama sayısı gibi bir şey mi yazmamız gerekiyor?
Evet, sayı diyelim ya da üstte sayı diyelim. Tıklama sayısı, altta da kalan sayı diyelim.
Kalan diyebiliriz aynen.
Tamam. O zaman Y diyeyim buna ben. Y yazacağım. Tamam. O zaman ben 0'a 0 noktasına, yani count'umun 0'a 0 noktasına şöyle bir şey yazacağım. mylcd nokta printle ne yazdım? Yıkama sayısı. Hah, güzel oldu. YS yazdım buna. Tekrardan set cursor vereceğim. Mylcd nokta set cursor dedim. Bunu da kaç vereyim? 2, 3. Şu YS'nin yanına 2 nokta üst üste koyarsam 5'e 0 veriyorum. 5'e 0 noktasından itibaren de count değerimi yazmış olacak.
Tabii set cursor'ların C'leri büyük olacak. Kırmızı olması lazım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya ne yapacaktım? Artık count değerimi buraya yazıyorum. Bir de kalan el yıkama sayımızı göstermek için rest diye bir tane değişken tanımlıyorum. Buna da 20 diyeceğim başlangıç değerine. Şimdi geldim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Alt taraftaki kısma da LCD'nin kalan kısmını yazdıracağım. O yüzden set cursor diyorum. 0'a 1 diyorum. Bir alt satıra geçtim artık. Buraya ne yapacaktım? Şu yukarıdan bir kopyalayayım isterseniz. Burada da kalan yıkama sayısını göstermesi için KS yazdım. 5'e 1 noktasına rest'ten count'u çıkarıyorum. Rest'ten count'u çıkartırsam benim kalan yıkama sayımı da görmüş olacağım. Şimdi geldik. Buraya mylcd nokta, bir de LCD'mizi düzenli olarak clearlayalım ki alta da delay veriyorum. 500. Evet, kodlarımı bir kontrol T ile toparladım. Şimdi burada yapmak istediğim bir şey var. Rest eksi count değerim 0 olduğunda count'u 0, rest'i de 20 yapacağım ki tekrardan günlük limiti doldurmuş olacak. Ne yapıyorum? If rest eksi count değerim eşit eşit 0 olduğunda artık günlük şey kısmına ulaşmış oldum. Olduğunda count değerimi artık 0, rest değerimi de artık 20 olarak tekrardan güncelliyorum ki böyle.
Ya da mesela şey yapabilir miydik? Ertesi güne geçtiğimizde bir reset butonu koyup tekrar count'un sıfırdan başlaması için bir.
Tabii bir reset verdiğimizde buton 3'te bastığımızda da count'ları yapabilirdik.
Aynen.
Güzel, o da olabilir. Şimdi kodlarımın doğruluğunu kontrol ediyorum. Bakalım bir yerde bir hata yapmış mıyım? Bir yerde hata yapmışım. Bakalım neyi kabul etmedi? Count kısmını kabul etmedi. Neden kabul etmedi? Bakıyorum şimdi. Set cursor. Çünkü set cursor yazmışım buraya. Print olacaktı. Print. Tekrar kontrol ediyorum.
Allah, karınca kardeşlerle beraber kod yazıyoruz. Gel bakalım.
Geldiler mi karıncalarımız?
Geldi geldi.
Onlar da eşlik ediyorlar bize.
Gel sen de kodlama öğren. <laughs> Evet, şu an kodlarımı kontrol ettiğimde yaptığım şeyi tekrardan bir göstereyim isterseniz size. Kodlarımı yükleyeyim bu arada. Yükleme işlemini yapayım. Önce likit kristalimin yani LCD'min özel olarak kullanmış olduğu kütüphanesine koydum. Bu kütüphaneyi zaten biz size GitHub hesabımıza koyacağız. Aşağıdan buna bakabilirsiniz. Alt tarafta buton pinlerimi tanımladım ve buton değerlerimi tanımladım. Bir tane count değeri belirledik. Bu count değeri bizim el yıkadıkça sayımızı arttıracak olan değer. Rest değeri de bizim kalan değerimiz. Yani 20 olarak belirledik. Günde 20 kere elimizi yıkayacağımızı düşünürsek 20 diye belirledik. Sonra pin modlarımızı tanımladık ve LCD'mizin tanımlamalarını yaptık. Buton okumalarımızı yaptık ve arkasından eğer dedik birinci butona basılırsa el yıkama sayımızı 1 arttır. Ve buton 2'ye basıldığında da el yıkama sayımızı 1 azalt dedik. Kontrol edeceğim, tekrar bir bakalım bir sıkıntı olacak mı kalan değerde. Şimdi artık kodlarımı yüklüyorum. Evet, şimdi kodumda delay'i üste alıp mylcd.clear'ı alta aldım. Böyle yaparsanız daha düzgün çalışır ve kodlarımı son haliyle yüklüyorum. Kablom takılı. Evet, görmüş olduğunuz gibi yıkama sayısı 0, kalan sayı da 20 olarak görünüyor.
Görelim hocam bir dakika.
Şöyle bir zoomlayalım.
Evet. Görüyoruz.
Evet. Bakın yıkadıkça yıkama sayısı 1 arttı.
Evet.
Bakın yıkadı, beğendi, 2 oldu bu süreçte. Tekrar elini yıkadı, 3 arttı. Diyelim ki annesi beğenmedi bu yıkama <laughs> sayısını. Anneciğimiz hemen gelip buraya basıyor ve görmüş olduğunuz gibi yıkama sayısı düşüyor.
Azalıyor ve böylece değeri de yükselmiş oluyor.
Azalıyor. Diyelim bir tane daha beğenmedi. Görmüş olduğunuz gibi kalan yıkama sayısı 19 olarak görünüyor. Böyle anneler olur mu bilmiyorum gerçi ama. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz böyle bir şey oldu. Bir counter yaptık, bir sayaç yaptık yani. Çocuklar ve siz evde bunu oyun haline de getirebilirsiniz. Ya da işte okulda öğretmenlerimiz bunu yapabilir. Belki çocukları böyle el yıkama konusuna teşvik edebiliriz. Tabii ki şu tarz soruların sorulacağını düşünüyorum. Çocuk orada arka arkaya basar mı gibi şeyler. Güveniyoruz çocuklara. <laughs> Ben güveniyorum en azından.
Evet, sonuna kadar güveniyoruz.
Sonuna kadar güveniyoruz. Umarım siz de projeyi beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Aynı zamanda da paylaşmayı unutmayalım.
Lütfen bizi paylaşın. Biz de daha çok daha çok projeler yapalım.
Paylaştıkça çoğalıyoruz çünkü.
Daha çok çalalım.
Evet.
Aynen. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen şöyle istersen şöyle kameranın önünden elini. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.